Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 2 3 4 5 Play It Games oynayacağız. Ama niye bir yok burada? Bir de var. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Zeynep, Fatma, Kuyuş var.
<laughs> Ver seçim.
Arkadaşlar ilk önce ben seçiyorum. Niye sesimi ben böyle yaptım. Tavuk oyunu birinci. Bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü.
Şey.
Şu da beşinci.
Başla değil mi?
Hadi ben yeşilim. Yeşil arkadaşlar benim. Kırmızı Fatma, mavi Zeynep. Zaten Zeynep sen yandın ha.
Gördüm Aras.
Az kalsın ben de yanıyorum. Arkadaşlar burnumu görüyorsunuz köşede. <laughs> Arkadaşlar biz burada siyaha kadar geldik bir kere. Zeynep basma. Bas bas.
Ben yeneceğim.
Görürsün lan.
<laughs> Zeynep 2 saat şey olacak ya.
Fatma bas hemen. Has. Ya.
Yandı Aras arkadaşlar.
Tamam, Fatma kazandı.
Ablam kazandı.
Arkadaşlar bir şey olmaz. Benim de babaanneme. Ne?
Ya.
Ne?
Niye bunu seçtin ya?
Ben seçmedim ki. Oyun kendisi seçti. Zeynep. Ya Fatma bir önümden çekil.
Ben kötü oynuyorum bu oyunda.
Dönmüyor.
Nasıl dönmüyor? Kol bozuk arkadaşlar. <laughs>
Ben oynamayı bilmiyorum.
Zeynep kaybedecek. O belli bir kere. O garanti de.
Yalancı etme ya.
Yalancı etmiyor.
Yalancı etmiyor. Ay Fatma ne gömdüm be. Bir gömdüm uçtum. Ve birinci, birinci, birinci.
Ben sıfırıncı oldum.
Bu oyunda bana hiç kimse iyi oynamıyor.
Niye olmuyor 2 saattir?
Fatma dön, dön, dön. Git oraya. Tamam. Dön, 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 dön. Dön. Aynısını yap. Sen anca yaparsın. <laughs> Evet. Tamam Zeynep yenildi. Sen uğraşma. Git benzinciye benzin doldur. <laughs> Bir kuruş paran yok. Bak benimki nerede? Keşke burada olsa size engel olurdum.
Ne yapayım?
Ya niye olmuyor?
Benimki buraya takıldı.
Tamam geç. Hadi Fatma. Ya.
Benimki buraya takıldı. Nerede benimki?
Tamam boş ver.
Aras çık.
Lan bir sus. Arkadaşlar çok güzel oynuyorum ya.
İkimiz de oynuyoruz.
Ninja çok iyiyim.
Ya. Ha, korktum bir an o şey gelecek diye.
Kuş.
Ben kuşu seçmedim. Üf. Toprak aldım. Ah.
Hiçbir
Ya.
Kazandım.
Kazandım.
Zeynep. Arkadaşlar ikisinin arasında öldüm. Hadi ya.
Zeynep fırlat hemen. Bir.
Ben fırlat hemen.
Yo.
Ay hissettim.
Ama ya.
Üf.
Of.
Üçüm.
Zeynep yandı ya. Naran. Gram alamam.
İki. Kazandım.
Zeynep yandı.
Arkadaşlar bir teliyi verin, bir teliyi verin. Abi bir teliyi ver.
Görürsün.
Bitti bence.
Zeynep bak.
Bir tane daha seç.
Yo 6 6.
Daha bitmedi.
Heh, sıçtım ağzımıza. Lan benimki niye öyle döndü?
Hepinizi geçtim. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Şimdiden söylemesi. İki tanem kaldı.
Yürü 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 yürü.
Lan yürü lan.
Bir yeni yaptım.
Bir türlü bitmedi yalnız.
Ya arkadaşlar sonuncu oldum.
Kazanan biri. Bir teliye.
Bu nasıl bir oyun ya?
Bir teliye.
Yok ya ben bunu bir daha almayacağım ya.
Bir teliye de verin. Bir teliye abi bir teliye ver.
Şansıma sıçayım.
Kazandım.
Arkadaşlar evet yine ben seçiyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar değil tabii ki. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Basmayın bence. Basın.
Bakın.
Aras'ın kafasının yüzünden birisi gerekmedi.
Abi.
Evet benim kafam yüzünden. Oğlum senin koskocaman kafan var. Benimkinden ne alakası var?
Ben yandım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. <laughs>
Kusura bakın arkadaşlar ya, alışkınız. Zeynep bunlar her gün her zaman yanıyor. Lan! Ya arkadaşlar ya. Ekran ters döndü ya.
Ben nasıl kazandım?
Kim bilir videoda nasıl gözükecek mi?
Hı. Bunu size gıcık seçtim.
Ben iyiyim.
Ben de.
Tabi Zeynep. <laughs>
Benimki sonunda kıpırdadı. Zeynep başını çeksene.
Ya Zeynep yüzünden göremedim ya.
Tamam.
Bak bak Aras seninki odur.
O.
Ben şunu takip edeceğim. Az görmeyin. Hı.
Kaybettim.
Zeynep seninki o değil, o benim. Üf, altlık tuttu yemin ediyorum.
Kaybettim. Arkadaşlar ben kaybettim, kusura bakmayın.
Kusura bakın arkadaşlar. Has. Tahmini ki bu. Değil. Arkadaşlar altlık tuttu.
Ben tam tahmin etmişim oradakidir ya.
Evet baba winner.
Bu benim çok benim.
Ah.
Biz her zaman arkadaşlar kusura bakmayın.
Aras başı çek. Aras başını çek.
Kusura bakmayın winner diyoruz. İngilizce konuşmak lütfen.
Tabi o İngilizce.
Türkçemiz
Yo Aras İspanya konuşma. İspanyalı konuşmadır.
Biliyor.
yandım.
Yes yes play.
Yes,
Ben ne ara yandım? Ben ne ara yandım ya?
Sen niye oraya geldin ya?
Bu kimin şeyidir Allah?
Benim. Ya bu harita niye hep geliyor? Fatma bir tane harita var ya, var çok zor.
Biliyorum onu. Hangisini diyeceğini.
Tekerlekler var. Hep yanlış yerden gidiyor ha. Zeynep bu oyunda hep yeniliyor.
ya. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Kusura bakmayın.
Araba kendi gidiyor maşallah. <laughs>
Benim arabam öyledir. Döndürürüm bak.
Ben başını ben sana bir döndüreceğim.
Gitsin araba.
Evet winner.
Winner. Ben kaçım?
<laughs> Zeynep.
Sen sıfırsın.
Fatma 2, Aras 3.
Aa.
Fatma 2, Aras 3. <laughs> İkimiz de 300. İkimiz de 300 bu hala diyor ki Fatma 2, Aras. Hadi ya.
Ninja'da çok iyiyim.
Hadi. Has. Yes. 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 Toprak aldım. Benim toprağa atacak Fatma'ya. Üf, yok atmadı. Ay Zeynep benim toprağa attı. Lan oğlum bırakın bana. Bana bırakın. Heh, Zeynep seni yendim. Çünkü iki tane adamım var. Has. Üf, ben Zeynep'i sıkıştırdım. Yes.
Yanın yanın yanın.
Gitti. Fatma beddua etti ve kabul oldu. Ya. Ya ben niye basılı tuttum?
Yedim.
Ben niye basılı tutuyorum? Hadi bakalım at tutacak mı? At tutacak mı?
Tutmuyor ki. Atıyorum bak.
At. At.
Tamam çık.
Hayır at görmeyeceğim.
Dur. Zeynep hadi yap at.
Görüyor ki.
Zeynep ben yaparım.
Zeynep yok.
Olmuyor. Oldu mu?
Heh.
Buradan mı bakayım?
Zeynep Fatma elini çek. Has. Tam yanında.
Abla.
Winner.
Arkadaşlar gene ben yendim.
Evet canımsa.
Evet canım her zaman yenersin.
7'ye 7, Zeynep 3.
Evet arkadaşlar gene ben yendim.
Evet.
<laughs> Az önce sonuncu olmama rağmen.
Arkadaşlar şimdi ben eğleniyorum. Partimiz var. Güzel. Kusura bakma.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Abone ol.